Merhabalar Bilim Genç izleyicileri. Bugün çok önemli bir gün. Bugün önemi aslında çok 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 uzun yıllardan geliyor. Bugün 14 Mart 2024. Ben de bir tıp doktoru olarak her yıl 14 Mart'ta olduğu gibi öncelikli olarak bugün tüm tıp doktorlarının tıp bayramını gönülden kutluyorum. Ama aslında hep düşünülüyor. Hani tıp bayramı adı altında biz neyi kutluyoruz, bunu biliyor musunuz? Ben size ondan biraz bahsedeyim ki bunu neden kutladığımızı, aslında bunun altında çok büyük bir tarih olduğu ve şu an yaşamış olduğumuz topraklarda bizim için uğraş veren, kan döken atalarımızı, dedelerimizi, şehitlerimizi anma günü olduğunu da söylemek istiyorum. Şöyle bakacak olursak 14 Mart 1827 2. Mahmut döneminde Hekimbaşı Mustafa Behçet tarafından ilk olarak Cerrahhane-i Amiri adı altında tıp fakültesi kuruluyor. Ve bu tarih 14 Mart 1827 modern tıbbın Osmanlı'da ve sonrasındaki devamında Türkiye Cumhuriyeti'nde sıfır noktası olarak kabul ediliyor. Ama bu 14 Mart 1827'den sonra uzun yıllar böyle bir bayram kutlanmıyor. Ta ki Mart 1919 o dönemki Darülfünun Tıp Fakültesi, daha sonra Mektebi Tıbbiye Şahane olan Tıp Fakültesini Mart 1919 yılında İngiliz birlikleri işgal edene kadar. O dönemde daha 3. sınıf talebesi olan Hikmet Boran ve arkadaşları bu işgali kendilerine yediremiyorlar, kaldıramıyorlar ve özellikle Mart ayı içerisinde ilk modern tıbbın başladığı güne de atfen 14 Mart 1919'da o meşhur tıp fakültesinin iki kulesi arasına bu İngiliz işgaline karşı Türk bayrağını asıyorlar. Aslında bu tarih hepinizin çok iyi bildiği 19 Mayıs 1919'dan daha önce bir tarihtir. O dönemki gençlerin Kurtuluş Savaşı'nın ateşini ve iradelerini gösterdiği bir direniş günüdür. Orada sadece bitmiyor. Bunun devamı var. Hikmet Boran Bandırma'ya gidiyor. Atatürk'ü takip ediyor ve Sivas Kongresi'nde o dönemki işgale karşı çok etkili bir konuşma yapıyor. Ve bu konuşmaya cevaben de Mustafa Kemal Atatürk de bizim yolumuz bir, tek, ya istiklal ya ölüm diyerek Hikmet Boran'ı ayakta alkışlatıyor. İşte sevgili Bilim Genç izleyicileri, 14 Mart Tıp Bayramı'nın kutlanma nedeni ve kutlama ruhu bu. Aslında 14 Mart bir bayram değil, bir kurtuluş ruhudur. Bizler de sadece tıp hekimleri olarak değil, büyük bir sağlık çalışan ordusu olarak bugünü bize armağan eden değerli Hikmet Boran ve silah arkadaşlarına, tabii onlar tabii ki de bizim duayenlerimizdi, meslektaşlarımızdı ama ondan önce bizim için kan döken şehitlerimiz oldular. Onlara minnet borcumuzu sunmak istiyorum. Tekrardan sizlerin 14 Mart Tıp Bayramı'nı gönülden kutluyorum.